Selamlar, ben Deniz. Kendi geliştirmekte olduğum online multiplayer rekabetçi oyunumun dördüncü vloguyla, daha doğrusu devloguyla karşınızdayım. 3 ay olmuş bir öncekinden, 3. bölümden, bu da 4. bölüm. Bu kadar ara vereceğimi düşünmüyordum ama oyunda yani çok fazla düzeltmem gereken şey oldu. Kodsal kısımda yanlışlıklar yapmışım. Başlara dönüp onları düzelttim vesaire falan. Daha akışkan bir gameplay için animasyonları gözden geçirdim. Daha doğrusu bir önceki videoda bahsetmiştim. Alfa sürümü yayınlayıp sizlere oyunu oynatmayı istiyorum ki sizlerden olabildiğince erken feedbackler alıp bu feedbackler doğrultusunda oyunu da geliştirmeyi istiyorum. Belki combat hoşunuza gitmeyecek. Combat güzel olmayan bir melee combat oyunu istediğin kadar güzel görsel, grafik vesaire bir şey var. Hiçbir şekilde güzel olacağını düşünmüyorum. Combat'a çok önem vermek istiyorum. Dolayısıyla da daha önceki videoda da söylediğim gibi sizlere hemen bir alfa oynatmak istiyordum. Bu alfayı oynatmak için de ama düzeltmem gereken binlerce, yani hem büyüklü küçüklü bir sürü hata olduğunu keşfettim kendi yaptığım küçük testlerde. Yani birebir diğer arkadaşlarımla yaptım. Bunlardan bir tanesi de kodlamada yanlışlıklar yapmışım replication konusunda. Örneğin yani server ve client birbirini çok rahat bir şekilde görür ve işitirken client ve client, yani server olmayan iki farklı kişi aynı serverda birbirinin yaptığı hareketleri eşdeğer anlamda görmüyordu. Ya delay'li görüyordu ya görmüyordu hiç. Böyle bir problemle karşılaştım ki hiçbir zaman 3 kişiyle test etmediğim için oyunu bunu çok geç fark ettim. Ama neyse ki problemi tam olarak ne olduğunu bulduğum için kodları genel anlamda bir gözden geçirdikten sonra bu problemi de düzelttim ve bir sürü minik hata vardı, onları düzelttim. Bir sürü widget ayarlamam lazımdı oyuna girip çıkmak için, oyun içerisindeki menüler falan olması lazımdı ki oyun içerisinde oyundan çıkabilin diye, Alt F4 çekmeyin diye falan filan. Yani hiçbir şey görsel anlamda çok çekici olmasa da, çok profesyonel durmasa da şu an her şey bir anlamda fonksiyonel ve oyuna girip arkadaşlarınızla oynayıp yenenin ve yenilenin belirlenmesi gereken lojik mantık da kurulu. Yani 20 dakikanın sonunda kimin yeneceği, yenildiği veya ilk puan 50 puana ulaşanın kimin hangi takımı yeneceğini oyun seçebiliyor, anlayabiliyor. Buna göre puan verebiliyor veya alabiliyor. Dolayısıyla düz temel mantık oyunda var şu anda ve bu da demektir ki oynanabilir bir halde. Dolayısıyla da ben alfa sürümünü çıkarttım. 3-5 arkadaşımla da denedim. Sıkıntı yok gibi. Yani sıkıntılar var. Tabii çok var ama yok gibi de oynanabilecek halde. Dolayısıyla da sizlerle paylaşmaktan gurur ve onur duyuyorum ve mutluluk duyuyorum. Lütfen siz de arkadaşlarınızla şimdi oyunu indirin. Açıklama kısmında link var. Ve arkadaşlarınızla oynayın. Detaylı bilgiyi de biraz sonra hemen açıklayacağım. Evet, şimdi alfa testine hızlıca nasıl katılabileceğinizi göstereceğim size. Aşağıda size sağladığım linkten oyunu indiriyorsunuz. WinRAR olarak giriyor. Oyun 1 GB şu anda WinRAR dosyasında. Onun dışında içerisinden dosyayı çıkartın, şu şekilde dursun. Oyuna girmeden önce Steam'inizin açık olduğundan emin olun. İnternet bağlantınız olduğuna emin olun ve bir tane arkadaşınız olduğundan emin olun ki arkadaşınızla kapışabilin. Map'te tek başınıza dolaşmayın. Şu an için sadece online o kısmı var. Ondan sonra X'e tıklayıp giriyorsunuz zaten. Girdikten sonra Play. Settings çalışmaz bu arada. Şu anda hiçbir settings ayarı yok. Üzgünüm. Play.
PvP to battle dediğiniz zaman server açma ve server görme yerine gelirsiniz. Arkadaşınız create server diyerek buradan girecek. Burada önemli olan şey kaç kişi oynayacaksınız, slotu değiştirin ve sadece Delis map'inde oynayın. Diğer map'ler çalışmaz. Haberiniz olsun. Arkadaşınız server kurduktan sonra server list kısmında yeni server gözükür. Join diyerek arkadaşlarınız katılabilir. Create server diyelim. Ayarlar duruyor. Create diyelim. Şu anda sadece deneme amaçlı admin'de bu arada kral işareti çıkar. Start game her türlü denebiliyor ama normalde denemez. Karakter ve takım seçmeden start game diyemezsiniz. Ama ben şu an açtım. Tek başınıza da hani map'te dolaşmak isterseniz dolaşın diye. Karakter seçtim. Şurada gözüktü. Lock dedim. Takımımı seçtim. Arkadaşlarınızı hepinizi seçtim. Maksimum 8 kişi oynayabilirsiniz bu arada. Ondan sonra start game diyerek oyuna başlayabiliyorsunuz. Oyunun da basit kuralları var. 20 dakika oyun süresi, ilk 20 saniye base'ten çıkamazsınız. 20 dakika içerisinde en çok kill'i alan takım birinci olur. Biraz sonra göreceğiz yukarıda. Veya 50 kill'e ulaşan ilk takım birinci olur. Daha sonrasında tabii bir sürü planlarım olacak. Puan başka şekilde de kazanabilecek ama şu anda sadece adam kesmeyle puan kazanılabiliyor. Bakın yukarıda gördüğünüz ilk 50 olan kırmızı veya mavi olunduğunda oyun biter ve takım kazanır. Veya 20 dakika olduğunda oyun biter ve en çok puanı olan kazanır. 20 dakika olduğunda puanlar aynıysa beraberlikle sonuçlanır. Şu anda oyun kuralları bu şekilde ve bu şekilde oynuyorsunuz. Hadi şimdi hepiniz bir oyuna girin arkadaşınızla ve bana iyi olan, kötü olan, bug olan, mükemmel olan vesaire geliştirebileceğimi düşündüğünüz her şeyi lütfen bildirin. Bütün geri dönüşleriniz için ve genel anlamda Unreal ve oyun geliştirme sohbetleri olsun diye bir tane Discord kanalı oluşturdum ve bütün dediğim gibi geri dönüşünüzü oradan almayı istiyorum. Onun da linki aşağıda. Lütfen dediğim gibi her türlü geri dönüşünüze muhtacım. Çünkü oyunu sizlerle beraber, yani oyuncuların istekleri doğrultusunda oyuncular için geliştirmek istiyorum ki hem de benim geliştirme sürecimde bana yardım etmiş oluyorsunuz fikirlerinizle vesaire. Yani kimsenin oynamayacağı, kimsenin sevmeyeceği de bir oyun yapmak istemem bunca emek sonrasında. O yüzden ortaya güzel bir iş çıkarız ve umarım kendimi motive etmeye çalışıyorum. Daha çok zaman ayırmaya çalışıyorum. Hem oyuna daha hızlı geliştirmek istiyorum hem de daha fazla videolar atmak istiyorum. Umarım bu motivasyon olur bana da sizlerin geri dönüşleri, eğer güzel ve çok olursa diyelim. Aklınıza gelen her şeyi yazın. Dediğim gibi stil, tasarım konusu şu an çok aşağılarda tutuyorum. Çünkü oyunu tabii göze hitap etsin birazcık. İnsanı direkt çekmesin. O yüzden şu anki hedefim oyundaki karakterlerin hepsi manken. O mankenleri geçici olarak başka karakterler, Mixamo'dan aldığım bedava karakterlerle en azından değiştirme fikri aldım. Ki göze kötü gelmesin. Çünkü göze bir kere kötü geldikten sonra oyunu insanlar kötü yargılıyor bence. Ben de dahil olmak üzere. Kalıcı olmasa bile karakterleri bir tipini değiştireceğim. Adam akıllı bir şeylere dönüştüreceğim. Aynı zamanda map üzerinde de uğraşmak istiyorum birazcık.
Şu andaki hedefim karakterleri ve map'i, ana map'i, Delis map'ini bitirmek. Ondan sonrasında biraz oyunun PvE'sine odaklanmak istiyorum. Şu andaki widget durumu, arayüz durumu idare eder durumda. Ondan sonra da widget'lara bir tekrardan bakacağım. Ve oyunun back-end işlemi, yani online'daki seviyenizi, paranızı vesaire koruma ve bunları saklama ve hileyi engelleme kısmını da en sona bıraktım ki mantıklı olan bu. Ama oyuna yakın zamanda PvE'yi de artık eklemek istiyorum. Çünkü PvE'de elde ettiğiniz itemler karakterinizi güçlendirecek ve bazı itemlerde karakterinize yeni skill'ler ekleyecek. Ki totalde karakterlerde 5 tane skill olmasını, yani şu ankinin üstünde her karaktere 2 tane daha skill eklemeyi düşünüyorum. Biraz skill eksik gibi geldi çünkü benim kendi gameplay'imde. Siz de lütfen kendi yorumlarınızı bu konuda yazın. Skill'e gerek var yok vesaire diye. <clears throat> Onun dışında yapılacak çok şey var. Fikrim aslında çok derin ama gerçekleştirebilmek için çok fazla zamanım var. Çünkü her şeyi tek başıma yapıyorum. Yani her şeyi ve full time çalışan birisi olarak bu çok zor. Sizden geri dönüşlerinizi bekliyorum. Olumlu olumsuz beğeni, like, abone ve bu şekilde videolar görmek istiyorsanız lütfen aşağıda yazın. Bu şekilde videoların dışında genel olarak Unreal rehber videoları da çekiyorum. Kanalımda var biliyorsunuz. O şekilde videolar da atmak istiyorum. Kısa, özet geçen ve direkt bilgiye yönelik, direkt olaya yönelik. O şekilde videolar görmek istiyorsanız ve o videoların konusunu önermek istiyorsanız, işte ne bileyim abi eline silah takmayı gösterdin, işte bir de atak yapmayı göster, damage atmayı göster, damage yemeyi göster falan filan diye onları da yorumlara yazabilirsiniz. Umarım bu video genel anlamıyla sizler için de keyifli olmuştur. Bir sonraki videolarda umarım görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.